Photoshop glitch efekti nasıl yapılır? Öncelikle fotoğrafımı siyah beyaz yapmam gerekiyor. Bunun en kolay yolu katmanım seçiliyken görüntü, ayarlamalar ve doygunluğu azalt seçeneği. Daha sonra katmanımı Ctrl J ile kopyaladım ve sağ tarafını çift tıkladım. FX panelimi açtım. Burada kanallardan red yani kırmızı kanalı kapatıyorum. Katmanım ve taşıma aracım seçiliyken Shift tuşuna basıp 3 piksel kaydırıyorum fotoğrafımı. Dikdörtgen seçim aracımı aldım. Böyle bir seçim yaptım. Daha sonra taşıma aracını tekrar elime aldım. Shift ok tuşuyla 3 piksel kaydırdım. Ctrl D ile seçimden çıktım. Dikdörtgenimi aldım. Bu şekilde seçim yaptım. Tekrardan taşıma aracımı elime aldım. Sağa doğru kaydırdım. Bu işlemi birçok kere uyguluyorum. Ardından yeni bir katman oluşturdum. Rengim beyazken Alt Backspace ile beyaza boyadım ve bunu akıllı nesneye dönüştürüyorum. Sonra filtre, filtre galerisine geldim. Taslak kısmından yarı ton desenlerinden desen türünü çizgi olarak seçtim. Boyutum 2, kontrastlığım 50. Tamam dedim ve böyle bir katman oluşturmuş oldum. Katman modumu kaplama yapıyorum ve dolgusunu 20'ye kadar indiriyorum. Gradient Dust dokumu en üste aldım ve bunun da modunu kaplama yaptım. Dokum ise 50.